Sabah saatlerinde Bahar Aksu, Rüstem Elibol ve onun 3 erkek arkadaşı tarafından Şişli gibi İstanbul'un en işlek semtlerinden birinde kaçırılmaya çalışıldı.
Kadın cinayetleri politiktir.
Bahar kaçırılmamak için direndi. Çünkü yürüyüşlerde 1 Mayıs'larda onlarca polisin olduğu Şişli'de Bahar'ı koruyacak tek bir polis yoktu. Sonrasında Rüstem Elibol tarafından silahla defalarca ateş edilerek katledildi. Daha dün Bahar katledilmişken ve onun için sokaktayken kız kardeşimiz Pınar Gültekin'i öldüren katil Cemal Metin Avcı hakkında bugün canavarca his yok denilerek uygulanan haksız tahrik indirimine yapılan itiraz Yargıtay 1. Ceza Mahkemesi tarafından reddedildi. Bu karar açık açık bir hukuk garabetidir. Bu karar açık açık kadın cinayetlerinin önünü açma politikasıdır. Soruyoruz. Erkek adaletin, hakkını arayan üniversitenin, emekçinin, kadınların karşısında anında dikilen polis, Bahar katledilirken neredeydi? Buradan soruyoruz. Erkekleri cezasızlıkla ödüllendiren iktidar 2025'i aile yılı ederken utanmadı mı? Katledilen her bir kadının hesabını sormak için buradayız. Bu düzenin karşısında yan yana durmak için buradayız. İstanbul Sözleşmesi'ni yok sayan, 6284'ü uygulamayan, nafaka hakkımızı tartışmaya açan bu iktidarı tanımıyoruz. İsyanımız, umudumuz, özgürlüğümüz mücadelemizde. Bizler hayatlarımızı çalmaya çalışanlara, aramızdan kız kardeşlerimizi alanlara huzur yok. Biz çok uzun süredir ne sokaklardan ne birbirimizden vazgeçtik. Hayatlarımızın da haklarımızın da tek güvencesi biziz. Ne dün ne bugün korkmadık, susmadık, itaat etmedik. Ne erkek adalete, ne kadın düşmanlarını, bizi yok sayan bu sistemin işbirlikçilerine huzur vermeyeceğiz. Bizler birbirimizden vazgeçmiyoruz. Ne zaman umutsuzluğa kapılsak dünyanın her yerinde oluşturduğumuz bu kalabalıklarımızı hatırlıyoruz. Biz kadınlar hayatı istiyoruz.